Evet arkadaşlar, bugün sizlere suyumuzun pH ve E C değerini ölçmeyi göstereceğim. Elimde Advan'ın on ikisi var. A D on iki pH ölçer. Evet, yani şu kadar suya sokmamız yeterli oluyor. Evet, şu an yandaki zaman saatini görüyorsunuz, kum saatini. O bittiği anda ölçüm tamamlanmış oluyor. Marul için beş buçuk altı buçuk ideal ölçü aralığı pH için. Bizimki şu an altı geliyor. Suyun sıcaklığı yirmi iki derece. Gayet güzel. Vitaminimizi ölçelim. Açıyorum. Bataryamız dolu diyor. Evet, suya soktuk. Şu an bir civarında. Bunda da sıfır sekiz ile bir nokta iki arası ideal diyorlar. Şu an bir civarında tutuyorum ben. Marullarımız bugün sekizinci gününde. Biraz daha büyüdüğü zaman bu değeri bir nokta bir, bir nokta iki yavaş yavaş yükselteceğim. Hem test edeceğim hem nasıl tepki veriyor onu göreceğim. Evet, bunu da kapattık. Şu an marullarımız bayağı bir gelişti. İlk haftası, ilk hafta için gayet güzel bir gelişme. Değerleri takip edeceğiz. Müdahale ettikçe ben buradan video atarım. E, kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Videoların devamını gelmesi için beğeni atmanız yeterli. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Şunu da göstereyim. Şurada bir tane mekanik zaman saati aldım. Pompamı zaman saatiyle çalıştırıyorum. iki saatte bir on beş dakika gibi çalışıyor şu an. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık bir haftadır. Bu şekilde devam edeceğiz. Marullar büyüdükçe belki süreyi arttırabilirim. Herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olmak için, destek, destek olmak için abone olabilirsiniz. İyi günler.